Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizinle Limit Yayınlarından her sene bütün ÖSYM sınavlarında KPSS, TYT, AYT'de çıkan mutlak değer konusuyla ilgili her sene çıkan bir soru çeşidi ile ilgili soru çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde arkadaşlar. 18 bölü mutlak değer içinde 3 eksi k ifadesi eşittir 2 olduğuna göre k'nın alabileceği değerler çarpımı. Öncelikle arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapalım. 18 eşittir 2 çarpı mutlak değer içinde 3 eksi k. 18 ile 2 sadeleştirecek olursak 18 bölü 2'den 9 eşittir mutlak değer içinde 3 eksi k. Arkadaşlar mutlak değer içerisindeki ifademiz 3 eksi k neye eşitmiş? 9'a. Bu ne demektir? 3 eksi k eşittir 9. Buradan k ne çıkar? 3 eksi 9'dan k eşittir eksi 6 çıkar. Bir de 3 eksi k eşittir eksi 9. Buradan k eşittir 3 artı 9, k eşittir 12 çıkar. Demek ki arkadaşlar k değerlerimiz eksi 6 ve 12. Bunların çarpımı istiyor. 6 çarpı eksi 12'den cevabımız arkadaşlar eksi 72 olur. 5 şıkkı olmuş olur. Hepinize iyi çalışmalar. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.